dört aylık bir değişimi sizden dinlemek istiyorum Gülşen Hanım. Biz sizinle dört ay önce görüştüğümüzde hemoroidiniz, kabızlığınız, ödeminiz, şişkinliğiniz, kas kramplarınız, saç dökülmeniz, e, kilo probleminiz, bunların hepsiyle yola devam ediyordunuz. Ama bunların hepsi sizi zorlayıcıydı.
Evet.
Sizinle bu dört aylık dönemde yapmış olduğumuz programdan biraz bahseder misiniz?
Ee, basur vardı bende. O bayağı iyileşti. Şişkinlik falan da iyi. Şimdi ekmeği bıraktım. Süt ve süt ürünlerini bıraktım. Yani eskiden tatlı şeylerim oluyordu. Krizler oluyordu böyle.
Şimdi hiç kriz de olmuyor değil mi?
Şimdi yok. Şimdi evet.
Çünkü bağırsaktaki bakteriler artık iyi bakteriler, o iyi bakteriler şeker ve hamur istemiyor.
Evet. Aha, aynen.
Biz o dönemi de atlatmış olduk.
İstemiyor yani şey, ben önceden çok pasta, poğaça hemen canım çektim hemen yapıyordum bir şeyler, tatlılar yani baklavalar falan açıyordum yani börek, evet, su börekleri falan hep yapıyordum yani.
Ama şimdi ne güzel kendinize yeni tarifler geliştirdiniz değil mi?
Şimdi yok. Yap, yapmıyorum yani.
Şimdi yok. Ama şimdi yaşam tarzı değişince de, beslenme değişince kendinizdeki sağlığın ne kadar önemli olduğunu ve ne kadar iyileştiğinizi fark ettiniz değil mi?
Hı hı. Evet, tabii fark ettim. Önceden hani yürüyemiyordum. Şimdi bayağı yürüyorum yani. Öncekine göre çok iyiyim.
Çünkü önceden enerji düşüklüğünüz.
kırk beş elli dakika yürüyor, yürüye, yürüyebiliyorum yani.
Harika. Çünkü enerji düşüklüğünüz vardı.
Hı hı.
Şu an o yok.
Evet.
Ve o enerji fazlalığı ve o enerji, artan enerjiyi daha güzel, daha verimli kullanıyoruz.
Hı hı. Yani.
Hem günlük işlerimizi yapıyoruz hem de yürüyüşlerimize çıkabiliyoruz değil mi?
Hı hı. Tabii. Önce ev işi falan yapmak istemiyordum yani. Canım istemiyordu yani. Şimdi herhalde daha iyiyim ona göre. Bir başlasam evet inşallah daha da.
on kiloyu da geride bıraktık. Vitamin minerallerimize de devam ediyoruz. Prebiyotiğimizi alıyoruz. Bağırsaklarımız çok iyi. Zaten bağırsağı mutlu olanın bedeni de mutlu oluyor.
Hı hı.
Hayata bakış açısı da pozitif yönlü oluyor.
Evet. En önemlisi bağırsak yani.
Evet. Şifa olsun inşallah.
Sağ ol. Sağ olun. Allah razı olsun.